Hasan Subaşı, İYİ Parti Antalya Milletvekili, aynı zamanda hukukçu. Bizlerle birlikte. Sayın Vekilim merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz katıldığınız için.
Katılımcı arkadaşlara da buradan selam, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi sizinle konuşamadık ama saldırılar hakkında bir yorumunuzu aldırmak isterim. Biliyorsunuz bir günde 3 saldırı ardı ardına gerçekleşti. Siz nasıl okudunuz bu saldırıları?
2018'de Meral Akşener'e, Sayın Genel Başkanımıza bir saldırı olmuştu. 2019'da Kemal Kılıçdaroğlu'na, CHP Genel Başkanı'na. Sonrasında da bu yılda 2021'e girdiğimizde de 5 saldırı yaşadık. 4 gazeteci ve bir siyasetçi. Bu saldırılar maalesef devam ediyor. Tabii bir şiddet ön plana çıktı. Siyasetteki kutuplaşma, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 2 yıldır uygulanmaya başladıktan sonra çok ciddi bir kutuplaşma yaşıyoruz. Bu sonuçların geleceği hemen hemen belliydi. Bakın Cumhurbaşkanlığı görevlerine Türkiye'nin birliğini sağlamakla görevlidir, bütünlüğünü sağlamakla ve anayasayı korumakla, anayasal kurumlar arasındaki ahengi sağlamakla görevlidir Cumhurbaşkanı. 103. maddeye baktığımızda da bir yemini vardır yine Cumhurbaşkanı'nın.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız yeminini yaparken yine eski anayasamıza göre Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü korumak, anayasal kurumları korumak, anayasa hukukunu korumakla görevlidir. Bununla ilgili şeref ve namusu üzerine yemin eder ve tarafsız kalacağına dair yemin eder. Şimdi bu yemin ve bu tarif ettiğim 104. maddeki görevlerle yola çıkan Cumhurbaşkanı 2 yıl sonra geldiğimiz noktada bunlardan tamamen saptığını görüyoruz. Yani anayasa hukukuna uymadan 2 yıldır bir süreç işliyor. Ve kutuplaşmanın da Türkiye'de hiç bugüne kadar olmadığı kadarıyla bir kutuplaşma yaşıyoruz, gerginlik yaşıyoruz.
Evet.
Ve muhalefete terörist, illet, zillet diyebilen liderler söz konusu. Cumhur İttifakı'nın liderleri. Şimdi bu çerçevede siyasette nasıl ahengi, uyumu sağlayabilirsiniz? Anayasal kurumlarda nasıl ahengi sağlarsınız? Ve anayasayı nasıl korursunuz? Önümüze gelen torba yasalarda her hükmün anayasa hükümlerine aykırı olduğunu söylüyoruz, görüyoruz ama maalesef bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde hukuku ve anayasayı korumakla görevli olan Cumhurbaşkanı'nın başta bunları ihlal ettiğini görüyoruz.
Şimdi bu yaratılan gerginlik, tartışma ortamı nereye sürükler bir toplumu? Tabii ki çatışmaya sürükler, gerginliklere sürükler ve siyasetin artık çok sertleştiğini, dilinin çok kötüleştiğini ve toplumun da bundan etkilendiğini dolayısıyla görüyoruz. Şimdi doğrusu bunları ben çok yanlış buluyorum ama çok da sürpriz olarak karşılamıyorum bu çatışmaları, bu gerginliği ve halen Cumhurbaşkanı'nın bu konuda konuşmaması son derece yadırgayıcıdır. Ben biraz önce sizi izledim. Ben de duymuştum. Sayın Selçuk Özdağ bir geçmiş olsun telefonu yaptığını, telefonla görüştüğünü, kendisine geçmiş olsun dilediğini. Ama Cumhurbaşkanı'nın her alanda, her konuda sık sık konuştuğunu biliyoruz, görüyoruz. Ama böyle bir konuda Türkiye'nin hukukunu, güvenliğini sağlamakla görevli başta Cumhurbaşkanı'nın böyle bir konu, bir siyasetin, bir siyasi partinin genel başkan yardımcısına aleni bu şekilde olan bir saldırıyı kınaması ve şiddetle hem de kınaması ve faillerinin hemen bulunması konusunda kamuoyuna bilgi vermesi, televizyonlarda bunu haykırması gerekir. Gecikmiş de olsa böyle bir açıklama yine de hem halkı rahatlatır hem de alabilme cüretkar kesimi de en azından frenlemiş olur.